Şuna bakın. Fethullah Gülen bu yüzden gülmüyormuş.
Evet arkadaşlar, bugün oynuyoruz.
oblitus casa
Ama videoya başlamadan önce beğenip abone olmayı unutmayın. Şu tabloya bakın bir. Eğer beğenip abone olmazsanız siz var ya, siz var ya. Oyunun konusunu bilmiyorum. Tek bildiğim şey Mickey Mouse'un bizi pompalayacağı Oblitus Casa. Hadi bakalım yeni oyun. What the fuck? Gece bir. Beni direkt oyuna attı. Ne oluyor? Ne yapacağım? Notepad. What the fuck, bu ne? Arkadaşların öldü. Sana yardım etmek için buradayım. Kameralardaki mü müzikle onu kandır. Bu defteri sıklıkla kontrol et. Ne? Neyi kandıracağım? Kanka bunun bu kadar kaliteli bir şey olduğunu bilmiyordum. What the fuck? Başka bir yerde müzik mi çalacağım? Onun yerinde mi müzik çalacağım? Hayır. Hayır. Mickey? Mickey. Oğlum. Ama ben ne olduğunu anlamadım. Nerede? İkinci bir şans verildi. Kameralardaki Mickey kafalarını topla. Efendim? Ne? Oh. What the fuck? Ne oluyor? Ee. Ah! Bak buldum mini kafası öyle. Aa tamam, ne yapacağım anladım Goofy. Orada. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Shit. Shit Goofy. Aa, bir tane daha. Son bir tane kaldı. Fuck yes! Let's go! Ne? Ne yapacağım? Nasıl müzik çalacağım? Oğlum müzikle kandır diyor. Kanka müzikle falan kanmıyor bu. Bak. Ee... Tamam tamam anladım. Ona yakın odalara müzik çalmam gerekiyormuş. Direkt olmuyor. Get fucked bitch! Kalırsın böyle. Ee, ikimiz miyiz onun? Sikim. Oh, oh shit. Siz de uyarmıyorsunuz ha. Çok kolay. Easy'sin. Çerezsin ama. Bunun camdan atlama şansı yok değil mi? Aa, Ducky. <laughs> Siz hiç kuru üzüm yediniz mi lan? Ne? Ne oldu lan? Lan kuru üzüm yiyordum, ne oldu amına koy? Hayır kaybedemem, çok yaklaşmıştım. Ya mini siktir git. Bu haber senin yarranı ısırayım. Ah. Ah mini ananı. Ahmet kapı oğlum Ahmet. Aha easy çerez mayonez ya. Aha lan. Geçtim. Let's go. Bana dediler ki bu kuru üzümlerin fanboy sikme isteği getiriyormuş. Bir tane daha alalım.
What the fuck? Tünellerden geçmek için çakmağını kullan. Çakmağını kapa ve sesi dinle. Seni yönlendirecek. Seni arıyor. Ondan kaçınabildiğin kadar kaçın. Eğer seni bulursa kaç. Onu kenarlardan dönerek kaybedebilirsin. Sesi takip et, anahtarı bul. Yapılması gerekeni biliyorsun. Shit, shit, bir şey geliyor. Bir şey takip ediyor beni. Bilmiyorum ne takip ediyor ama. Kanka bir şey geliyor. Arkamdan bir şey geliyor. Tam arkamda. Tam arkamda. Oh. What the fuck? What the fuck? O neydi? Anahtarı buldum. E kapıda pusuyor bu. Geri gelip duruyor. Uzaklaştığı anda çıkıyorum hadi. Shit, shit, shit. Tam arkamda. Shit, shit. Aha. Ya yine aynı yere geldik, şaka mı? Şu an ne kadar korktuğuma inanamazsınız. Aha, let's go, let's go. Fuck yeah. Böyle kalırsın. Beni kovalayan şey neyse. E yine buraya mı geldik? İkinci gece bu muydu? Az önce ikinci geceyi bitirmedim mi? Tavan arasındaki sesleri dinle. O ışıktan korkuyor. Kameralarda yeni bir yaratık var. Onu gördüğünde flashla. İki tane daha yaratık eklendi. Daha ikinci gecedeyim amına. Kanka yapamam, cidden kalbim kaldırmaz. Çok korkunç. Ya Mickey sen bir... Shit! O ne? Tavan arasına bakalım bir. Tavan arasında bir şey yok. Oğlum bir de bunu kontrol etmem gerekiyor. Onları sikeyim. Ya imkansız. Da ikinci gece bu. Shit. Kanka şu an bu var ya. Oynadığım en korkunç. What the fuck? <gasps> Oh. Ananı sikeyim defter. Defter. Let's go bitch ass. Çık yukarıya. Neredesin lan orospu? Tipsiz. Öleceğim. Tavan arasından bir şey gelecek. Ne? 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 Ya ne? What the fuck? Aa, şimdi tavan, tavan arasında bir şey var. He, tavan arasından bu piç şey ahlama sesi çıkarıyor. Öyle anlayacağım. Hayır, ee, orospu çocuğu. Bırak beni. Ee, hayır, hayır, hayır. Lan. Yes bitch. Yaptım. Allah belasını versin o ördeğin. Sabah güneşi onları karanlığa sürdü.
Yok. Bu tünel, bu tünel yeri böyle bir şey yok kanka. Tam arkamda şu an ama uzakta biraz. Koş, koş. Aa! Arkadaşlar eğer altınıza sıçmak istiyorsanız bu oyunu oynayın. Evet arkadaşlar, eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum size. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenip abone olup bir de yoruma düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Sizi öbür videolarımı da bekliyorum. Eğer bu oyunun ikinci videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinize hoşça kalın.